Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle benzerlikle alakalı ders 3 ile devam ediyoruz. Yeni nesil sorular arkadaşlar bunlar. Hangi kaynaktan aldık bu soruları? Ata Yayıncılık, Ben Korkmam Matematik'ten aldık. Şimdi ise ilk önce ilk sorumuza başlıyoruz. Karşımızda güzel bir şekille alakalı güzel bir soru. Hem yeni nesil hem denklem içeren bir soru. Sorumu okuyorum bakın. Bizden ne diyor? Yukarıda bir vince bağlı küp şeklindeki benzer iki koli benzermiş bakın bunlar. Yani şu koli ile şu koli birbirine benzer. Şekil 1'de ve şekil 2'deki ayrı ayrı kaldırılmıştır. Şekil 1'de küçük kolinin yerden yüksekliği 480 cm, yani şundan bahsediyor. Vincin kolun uzaklığı da 360 cm, buradan bahsediyor. Şekil 2'deki ise vincin kolun yerden yüksekliği de şekil 1'deki ile aynıdır. Yani ikisinin uzunlukları birbirine eşittir. Kolilerin benzerlik oranı 4/7. Yani ne anlama geliyor bu? Şu anlama geliyor. Bizim için bunun uzunluğu 4x ise burası ne kadardır? 7x'tir. Tamam mıyız arkadaşlar? Bakın bu bizim için önemli bir ayrıntıydı. Sonra bizden buradakinin toplam uzunluğu, bakın buranın arkadaşların toplam uzunluğu ne kadar? 4x artı 4x artı 360 ile 480'in toplamı ne yapar? 840 yapar. Bakın toplamı 6, 8 daha 14, evet 840 yapar. Kaça eşit bakın burada bu? 360 ile 420'nin toplamına. O da nedir? Yine 7x artı 780'e eşit. 780'e eşit. Sonra ben bu iki denklemi çözersem, ne yapar? 3x eşittir 60 yapar. X'i de buradan 20 bulurmuşuz. Sonra devam ediyorum. Arkadaşlar. Bakın buradaki soldaki küpün bizden bir ayrıtın uzunluğu ne kadar? Buradaki x 20 ise bir ayrıtın uzunluğu ne kadar? 80 santimetredir. Diğeri ise x 20 ise 7 çarpı 20 ne kadardır? 140 santimetre. Bunları toplayalım. 80 ile 140'ı toplarsam, yani burada 140 ile 80'i toplarsak ne yapar? 220 yapar. Yani cevabı 5 yapar diyoruz. Şimdi ikinci sorum çok iyi sorulardan birisi gelsin. Şimdi ise ikinci sorum şöyle bakın arkadaşlar. Sorumu okuyalım. Aşağıda bilgisayar ekranında kare şeklinde iki resim gösterilmiştir. Şuradaki iki tane kareden bahsediyor. Bilgisayar ekranındaki resimler dışında kalan alan 620 cm kare. Resimlerin benzerlik oranı 3/4'tür. Yani buradaki bu üçgenle bu üçgenin benzerlik oranı 3/4. Bu daha küçük olduğu için buna 3'ün katı, buna 4'ün katı diyebiliriz. Sonra bakın buradaki 2 cm, burası da 2 cm olduğu için buradaki toplam uzunluk ne kadar yapar? 36 cm yapar. Bakın arkadaşlar burasının uzunluğu toplam 36 cm yapar. Neden? Nasıl yaptım? Şöyle yaptım. 40'tan 4 çıkardım. 4 nereden geldi? Bakın burası 2 cm, burası da 2 cm. 2 ile 2'yi topladım 4. 40'tan 4 çıkardık mı 36 cm. Sonra Sonra ne yapıyorum? Şuradaki yine kenarı bulmaya çalışıyorum. Yine bakın şuradaki kenarı da kısa kenar uzunluğunu bulmaya çalışıyorum. Bakın burası 2 santimetre, burası da 2 santimetre. Ne yapıyorum? Burada kısa kenar 24 vermiş. 24'ten yine 4 çıkarıyorum. Nereden geldi 4? Bakın burası 2 santimetre. Burası 2 olduğu için 2 ile 2'yi toplayın 4 yapar. 24'ten 20 çıkardığımız, 4 çıkardığımız zaman ne yapar? 20. Bizim için buradaki tüm dikdörtgenin alanının dışındaki alan ne kadar diyor? 620 diyor. Bakın tüm dikdörtgenin alanı ne kadardır? 20 ile 36'nın çarpımı kadar. O da ne yapar? 720 yapar arkadaşlar. Bakın bunu ben 36 dedim. 720 kadar. O zaman ne olacak? Bakın burasına neydi? Benzerlik oranı 3 bölü 4'tü bunların. Ben buna 3x dersem buna da 3x derim. O zaman burası 4x dersem buna da 4x derim. Hocam 3x 4x nereden geldi? Ben anlamadım. Siz bunu koydunuz ama ben anlamadım derseniz bakın şuradan geldi. Buradaki benzerlik oranı 3 bölü 4 diyor bizden. Yani burası 3x ise 3x, burası 4x ise 4x. Buradaki alan bakın nedir? Bunun alanı ne kadardır? 4x çarpı 4x ne kadardır? 16x kare. 16x kare. Buradaki 3x çarpı 3x nedir? 9x karedir. Bir de burada ne diyordu bize? Bakın resimler dışında kalan alan ne kadar diyordu? 620 diyordu. Kaça eşitmiş toplam alan? Bakın buradaki tüm beyazın olduğu yer alan ne kadar? 720. Burası ne yapıyor? 25x kare yapıyor. Ben 620 karşı eksi 620 diye gittiği zaman burası ne yapar? 100 yapar. X kare buradan da ne yapıyor? 4 yapıyor. O yüzden x'imizin cevabı nedir? 2'dir. Buraya kadar arkadaşım anlamadığımız bir yer var mı? Lütfen dikkatli bir şekilde bakın. Hadi bakalım bizden resimlerin çevre oranları, çevrelerin toplamı ne kadar diyor. Bakın çevrelerin toplamı. Birinin arkadaşlar bakın bir tanesi şöyle daha uzundu. Bir tanesi daha küçüktü. İkisi de yine kareydi. X'i biz ne bulduk? Bakın burada 2 bulduk. Neydi bu? 4x'ti. 4 çarpı 2 burada ne olacak? 8. Bu da 8. Bu da 8 ve bu da 8 olacak. Bunun çevresi arkadaşlar bunun çevresi ne yapar? 4 kere 8'den 32. Burası ne kadar? 3x'ti. Bakın burası ne kadardı arkadaşlar? 3x. 3 çarpı 2 burada 6. Burada 6. Bunun çevresi ne kadar yapar? 24. 32 ile 24 toplayın. Ne yapıyormuş cevabımız? 56 ile cevabımız C şıkkı diyoruz. Hadi bakalım 3. sorum gelsin. Evet, şimdi ise 3. sorum şöyle bakın arkadaşlar. Birbirine benzer kare şeklinde pembe ve mavi kartonlar, yani pembe kartonlar, mavi karton 220 cm uzunluğundaki masanın üzerine aşağıdaki bir yan yana diziliyor. Bakın pembe kartonlar arkadaşlar bakın şöyle. Pembe kartonlarımız bunlar şöyle üst üste gelmişler. Bakın şöyle üst üste gelmişler.
Ve bunlar bizden sonra diyor bakın pembe kartonlar 10'ar santimetre kısımları üste gelecek şekilde, mavi kartonlar da 20'şer santimetre kısımları üste gelecek şekilde yukarıdaki gibi diziliyor. Kartonlar masanın sol tarafına hizalanarak dizildiğinde son karton masanın en sağına tamamen sığmış oluyor diyor. Yani buradaki son kartonun yani şuradaki bakın karenin tamamen sığdığını bizden söylüyor. Sonra ne yapıyorum? Şunu yapıyorum bakın. Sonra şunu yapıyorum. Yine ben burada şöyle dikdörtgen, şöyle bakın kareler var. Bunlar şöyle renklerini şöyle farklı farklı yapayım ki sizler de aradaki farkı arkadaşlar daha iyi bir şekilde anlayın. Bakın aradaki farkı şöyle anlayın. Karşımıza çünkü sınavda buna benzer soru gelir. Gelir arkadaşlar. Gelmez demeyin. Lütfen sizler de lütfen anlamaya çalışın. Anlamadığınız yer varsa hocam bunu anlamadım diye bana sorun. Bakın burası da aynı şekilde bir tane daha çizeyim. Bir tane daha şöyle biraz da kalem rengimi büyüteyim. Şöyle bu sefer yeşille çizeyim isterseniz. Yine aynı şekilde bakın şurada ne var? Yine burada bir benzerlik var. Yine aynı mantıkla arkadaşlar. Şurada yine bir benzer durum var değil mi? Bakın yine burada benzer durum var. Lütfen bunları karıştırmayın. Lütfen bunlara dikkat. Lütfen bunlara dikkat. Şöyle bir siyahla da göstereyim bazılarına. Şöyle siyahla da göstereyim. Daha iyi gözüksün. Şurada ne var? Bakın şöyle bir benzerlik var. Sonra şu en sonunda yine burada bir benzerlik var arkadaşlar. Hemen şunlara lütfen dikkat edelim. Ben buradaki bir kenarına x dersem buradaki bir kenara ne diyeceksiniz? Bakın burası ne kadar? 10 santimetre. O zaman burası ne olur? X eksi 10 santimetre olur. Sonrasında bakın arkadaşlar biraz da kalem rengimi küçülteyim. Burası da yine 10 santimetredir. Yine burası 10 santimetredir. Bu parça ne kadar kalacak? Tamamı x ise burası 10 santimetre, burası 10 santimetre, burası ne olur? X eksi 20 olur arkadaşlar. Bakın x eksi 20'den kaç tane var bakalım isterseniz. Bakın burada yine burada bir 10 santimetre var. Burada bir 10 santimetre var. Burada bir 10 santimetre. Burada 10 santimetre. Toplam 10 santimetre kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Ne yapar? 60 santimetre. Ardından x eksi 20'den x eksi 20'den kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Ne yapar? X eksi 20 ile çarptığım zaman ne yapar? 5x eksi 100 yapar. Artı x eksi 10 bir burada var. X eksi 10 bir burada var arkadaşlar. Ne yapar? 2 ile çarptığımız zaman 2x eksi 20 yapar. Kaça eşitti? Bakın burası 220'ye eşitti. 5x ile 2x'in toplamı 7x yapar. Eksi 100, eksi 20 daha eksi 120 artı 60 ne yapar? Eksi 60 yapar. Kaça eşit? 220'ye. Buradan da 7x'imiz 280'dir. X'imiz buradan 40 bulunur. Yani birinci karenin bir kenarı ne kadar bulduk? 40 bulduk. Şimdi ise diğerine bakıyorum. Bunu yine aynı renklerle arkadaşlar şöyle göstereyim.
Bu seferki karemiz nasıl? Bakın şöyle. Bu seferki karemiz daha büyük. O yüzden aynı kenar olmadığı için ona y diyelim arkadaşlar. Bakın ona y diyorum. Lütfen sizler de dikkat edin. İyi bir soru çünkü bakın bu. İyi bir soru. Karşımıza gelebilecek sorulardan birisi. Şöyle aynı mantıkla yaparsam şöyle kalem rengimi yine değiştiriyorum. Kalem rengimi yine değiştiriyorum. Yine şöyle şuradan bakın şurası da var. Aynı mantıkla şurası da var. Ve aynı mantıkla şurası da vardır. Bu seferki kenara ben ne diyeyim? Y diyeyim isterseniz. Bakın burası Y. Burası ne kadardı? Kesişen yerler 20 santimetre. Bakın burada bu sefer. Bunun tamamı Y ise buraya ne kalır? Y eksi 20 kalır. Tabii ki burası da Y eksi 20, burası da 20 arkadaşlar. O zaman bunun tamamı Y idi. Bakın bunun tamamı Y idi. 20, 20 de ne yapar? 40. O yüzden bu kenar Y eksi 40 yapar. Y eksi 40'tan kaç tane var? İlk önce 20'den kaç tane var sayalım. 1, 2, 3, 4 tane var değil mi arkadaşlar? Bakın 20'den 4 tane varsa ne yapar burası? 80. Artı y eksi 40'tan kaç tane var? 1, bakın 1, 2, 3 tane var. O zaman ne yapar burası? 3y eksi 40 ile 3'ün çarpımı ne yapar? 120 artı y eksi 20'den bir burada var bir de burada var arkadaşlar. O da ne yapıyormuş? 2y eksi 40. Kaça eşitti bunlar? 220'ye eşitti. Sonra 3y ile 2y'nin toplamı 5y yapıyor. Eksi 120 eksi 40 daha ne yapar? Eksi 160. 80 de çıkardığımız zaman 80 ile de topladığımız zaman bu 80 ile de topladığımız zaman ne yapıyor? Eksi 80 yapıyor. Kaça eşitti? 220'ye eşit. Ve buradan da y'yi ne buluruz arkadaşlar? 60 buluruz. O zaman y'miz neymiş? 60'mış. Bizden ne diyor? Pembe karton ile mavi kartonun benzerlik oranı ne kadardır? Benzerlik oranı arkadaşlar 40 bölü 60'tan 2 bölü 3'tür diyoruz. Cevabı ne bulduk? B bulduk. Bakın bu da çok iyi bir soruydu. Lütfen sizler de bunu benimle birlikte bir kez daha yapın. Anlayamadığınız yerleri Matematik Benimle Kolay Instagram sayfasına gönder arkadaşlar. Hadi bakalım. Son sorum, dördüncü sorum geliyor. Şimdi ise dördüncü soruma bakalım. Dördüncü sorum yine güzel soru. Sorumu okuyorum. Çevre uzunluğu 36 kök 2 olan bir dikdörtgenin, demek ki bu dikdörtgenin çevre uzunluğu 36 kök 2, birbirinin içine eş ikizkenar yamuk şeklinde parçaları aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Dikdörtgenin içinde kalan boş alanlar sarı renkle gösterilmiştir. Ortada kalan kare şeklindeki sarı bölgenin alanı 16. Yani arkadaşlar burası 16'ymış. O zaman burası ne yapar? 4. Bu da 4. O yüzden bu da 4. Bu da 4 yapar. Yani o yüzden arkadaşlar burası, bakın burası 4 ise burası da 4 anlamına gelir. Burası da 4 anlamına gelir. Bu durumda burası ne kadardır? 4 kök 2'dir.
4 kök 2'dir. O yüzden burası da yine 4 kök 2'dir. Bizden ne diyordu? Bizden arkadaşlar bakın şunu diyordu. Toplam çevresi 36 kök 2. 4 kök 2 burada, 4 kök 2 burada, 8 kök 2 çıkaracaksınız. Hangisinden? 36 kök 2'den 8 kök 2'yi çıkardığımız zaman ne yapar? 28 kök 2 yapar. 28 kök 2'yi 2'ye böldüğümüz zaman ne yapar? 14 kök 2. Yani 14 kök 2 bunun tamamı 14 kök 2'dir. 2'ye böldüğümüz zaman o da ne yapar? 7 kök 2'dir. Yani 7 kök 2 neresi? Bakın bunun tamamı bizim için 7 kök 2 yapar. Sonra bakın arkadaşlar sonra ne yapıyor? Hemen onu dikkatli bir şekilde anlayalım ve öğrenelim. Burasının uzunluğu, bakın bunun uzunluğu arkadaşlar ne kadardır? 2 kök 2'dir. Çünkü bunlar orta noktalardır. Burası da o yüzden 2 kök 2'dir. Burası da 2 kök 2'dir. Aynı mantıkla şurası da yine 2 kök 2 diyebilirsiniz. Bakın burası çünkü 4 olduğu için burası 2 kök 2, burası da yine 2 kök 2'dir. Sonra bakın arkadaşlar ne kalıyor ona bakalım isterseniz. Sonra ne kalıyor onu anlayalım. Burası 2 kök 2, bu da 2 kök 2 olduğu için toplam 4 kök 2. Bunun tamamı 7 kök 2 olduğu için 4 kök 2'den çıkar. Ne kalır? 3 kök 2 kalır. Sonra bizden parçalardan birinin alanını soruyor. Alan neydi? Bakın burada bir yamuk var. Yamuğun alanı tabanlar toplamı çarpı yükseklik bölü 2. Yani ne demek istiyorum? 7 kök 2 artı 3 kök 2 çarpı yüksekliğimiz ne kadar? Bakın arkadaşlar yüksekliğimiz, yani buranın toplam yüksekliği ne kadardır? 2 kök 2'dir. Tamam mıyız? Çünkü bakın bu 2 kök 2 idi. Burası ne kadardı? Yine 2 kök 2. O yüzden burası 2 kök 2 bölü 2 diyeceksiniz. Çünkü yamuğun alanında bölü 2 var. Bölü 2 var arkadaşlar. Buradaki 2 ile bu 2 sadeleşsin. Bunun toplamı ne yapar? 10 kök 2 yapar. 10 kök 2 ile kök 2'yi çarptığımız zaman 10 çarpı 2'den 20 ile cevabı A şıkkı bulmuş oluyoruz. Bu soruyu arkadaşlar bakın dördüncü sorum. Ben elimden gelen en net, en iyi soruları seçmeye çalışıyorum. Hepinize iyi günler, başarılar.